Herkese merhabalar. Bugün kovid on dokuz ve alerji arasındaki farkları anlayabilmemiz için bir eve gireceğiz ve o evi alerjiye açık mı değil mi diye inceleyeceğiz. Hadi gidelim. Halit Yerebakan'la Hayatın Ritmi programından geliyoruz. Bu hafta konumuz alerji. Bununla ilgili evinizi gezebilir miyiz acaba?
Tabii, buyurun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim.
Evet, burası salonumuz.
Evet.
Ee, süs eşyalarımız var bayağı.
Evet. Bayağı bir şey.
Peki nasıl buluyorsunuz kendi evinizin salonunu? Neler yaşıyorsunuz bu salonda?
Yani ferah, güzel.
Ferah, güzel. Perdeleri ne kadar zamanda bir yıkıyorsunuz?
Ya perdeleri yıkamak açıkçası çok zor oluyor tabii. Hani çıkartmak, yıkamak zor oluyor. Ama akşamları perdeyi çekerken o çıkan toz beni çok etkiliyor açıkçası.
Koltuklarımız da bayağı kumaş.
Koltuklarımız da kumaş, onlar da yine örtülü. Onları da yine bir ayda bir yıkıyorum. on beşte bir bazen yıkıyorum.
Tamamdır. Diğer odalara da bakalım mı?
Tabii.
Lütfen buyurun. Merhaba.
Merhaba.
Burası senin odan galiba.
Evet.
Güzel bir oda.
Teşekkür ederim.
Burada da yine peluş oyuncaklar var.
Evet.
Peki bu odada herhangi bir sorun, sıkıntı yaşıyor musunuz?
Ya bu odaya girdiğimde açıkçası çok öksürük oluyor. Hatta gece kızımla yatmam gerektiği zaman bile ben bile nefes almakta hani daralıyorum. Nefes almakta zorlanıyorum yani.
Sen oyuncakları çok mu seviyorsun?
Evet.
Tamam.
Oyuncaksız uyuyamıyor.
Tamam. Diğer odaya da bakalım.
Tamam.
Buyurun. Sen buradasın. Görüşürüz. Evet, burası da yatak odamız.
Evet.
Ee, yerde tüylü bir halımız var.
Evet.
Peki bu odada bir problem yaşıyor musunuz?
Yani bu odada problem gündüzleri pek yaşamıyorum ama akşam yattığımda yani bir burnum tıkanıyor. Akşam gece sabaha kadar öksürüyorum. Ama yine sabah kalktığımda öksürüğüm geçiyor.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Rica ederim.